Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle portakallı mis gibi kurabiyeler hazırlıyoruz. Bir tane portakalımın kabuğunu rendeledim. Bir su bardağı şeker ekledim içerisine. İki tane yumurtam var. Bir tanesini bütün olarak ekliyorum. Diğerinin de beyazını hamura, sarısını ise üzeri için ayıracağım. Bakın şu şekilde ayırıyorum sarısı ve beyazını. Beyazını hamura ekledim. Sarısını da üzerinde kullanmak için şöyle kenara alıyorum. Burada da yarım portakalın suyu var. E, miktar isterseniz de yarım çay bardağı. Bunları güzelce bir çırpıyorum. Çırptıktan sonra da diğer malzemelerini içerisine ekliyorum. Bir su bardağı sıvı yağ kullandım. Böyle özellikle katı yağ kullanmak istemiyorsanız sıvı yağlı gerçekten çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Yağla birlikte de şöyle güzelce bir çırptım. Son olarak içerisine un ve kabartma tozu ekleyeceğiz. Un olarak üç üç buçuk su bardağı un yeterli olacaktır. Kabartma tozu da bir paket kabartma tozu ekledim. İsterseniz bir pakette vanilya ekleyebilirsiniz. Ununuzu yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Çok sert kıvamda bir hamur yapmayacağız. Hatta şekil verirken böyle hafif elinize yapışan bir kıvamda olacak. Şimdi size e, kıvamını da göstereceğim yine. Bu aşamaları birazcık hızlandırıyorum ki sıkılmayın. Yavaş yavaş unumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğuracağız. Benim kullanmış un miktarını sorarsanız da üç buçuk su bardağı un kullandım ben. Tabii bu ununuzun özüne, yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Bakın hamurumun kıvamı bu şekilde. Böyle hafif yapışkan kıvamda olacak. Mandalina büyüklüğünde bezelerimi aldım. Elimle yuvarlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine e, diziyorum. Şöyle birkaç tanesini göstereceğim. Zaten tamamını aynı şekilde hazırlayacağız. Bu arada hamurunuzu yoğurduktan sonra bir beş dakika dinlendirirseniz çok daha kendini böyle toparlayıp rahat şekil alınabilen bir kurabiye hamuru olacak. Şöyle yuvarlıyorum bakın. Bunu da tepsimin içerisine aldım. Diğerlerini de yine aynı şekilde hazırlayacağım. Bütün hamurum bitene kadar hazırlamaya devam ediyorum. Hazırladıktan sonra üzerlerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Bir tane yumurtanın sarısı yeterli oluyor zaten. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz de eklediğim bütün videolardan hemen, hemen anında haberiniz olması için abone olmayı unutmayın. Bu arada yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında pişiriyoruz ve kıvamını görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.